L ve M cisimleri onar birimlik 1, 2 ve 3 dinamometrelerine sırasıyla asılıyor. Buna göre bu dinamometreler ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. 1 ve 2 dinamometreleri özdeş ise L cisminin uyguladığı kuvvet K cisminin uyguladığı kuvvetten büyüktür. Doğru. Çünkü görsele baktığımızda K cismi asıldığında 2 birim, L cismi asıldığında ise 3 birimlik bir uzama görülmüştür. Dolayısıyla L cisminin uyguladığı kuvvet K cisminin uyguladığı kuvvetten büyüktür diyoruz. Doğru. B. L ve M cisimlerin uyguladığı kuvvetler eşit ise 2 ve 3 dinamometrenin hassaslıkları eşittir. Doğru. Çünkü her ikisinde de eğer L ve M kuvvetleri birbirine eşit ise her ikisinde de her iki dinamometrede 3 birimlik bir uzama görülmekte. Dolayısıyla dinamometrenin hassaslıkları da eşittir diyoruz. C. K ve L cisimlerin kuvvetleri eşit ise 1 ve 2 dinamometrenin hassaslıkları kesinlikle farklıdır. Baktığımız zaman eğer K ve L cisimlerin kuvvetleri eşit ise 1 ve 2 dinamometrenin hassaslıkları evet kesinlikle farklı olacaktır. Çünkü K cismi asıldığında birinci dinamometrede 2 birimlik, ikinci dinamometrede ise L cismi asıldığında 3 birimlik bir uzama görülmekte. O halde L cismi ikinci dinamometre birinci dinamometreye göre daha hassastır diyoruz. O halde C şıkkı doğrudur. D. 1 ve 3. dinamometrenin hassaslıkları farklı ise K ve M cisimlerin uyguladıkları kuvvetler aynı olamaz. Verilen görsele baktığımızda 1 ve 3. dinamometrelerin diyor hassaslıkları farklı ise K ve M cisimlerin uyguladıkları kuvvetler aynı olamaz diyor. Hayır, aynı olabilir. Çünkü K ve M kuvvetleri birbirine eşit ise 1 ve 3 numaralı dinamometrelerin hassaslıkları da birbirinden farklı olacaktır. Çünkü K cismi asıldığında birinci dinamometrede 2 birimlik bir uzama, 3. dinamometreye M cismi asıldığında ise 3 birimlik bir uzama görülmüştür. Dolayısıyla D şıkkı yanlıştır diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Aralığı 0-150 Newton olan 10 birimlik özdeş dinamometrelerden birine K cismi, diğerine ise K ve L cismini birlikte bağlanıyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? 1. K cisminin dinamometreye uyguladığı kuvvet 30 Newton'dur. Baktığımız zaman 10 birimlik özdeş dinamometreler verilmiştir ve maksimum ölçeceği 150 Newton'dur. O halde 150 bölü 10 eşittir Her birim 15 Newton'a denk gelmektedir. K cismi asıldığında 2 birimlik bir uzama görülmekte. Dolayısıyla 15 çarpı 2 eşittir 30 Newton olacaktır K cisminin ağırlığı. Daha sonra K cismi 30 Newton bulduk. İkinci dinamometrede 3 birimlik bir uzama görülmektedir. Dolayısıyla her birim 15 Newton'a denk gelmekte. 3 birim uzamada 15 çarpı 3 eşittir 45 Newton olacaktır. O halde L cismin ağırlığı da 15 Newton'dur diyoruz. Birinci ifademiz doğru. 2. K cisminin kuvveti L cisminin kuvvetinden büyüktür. Doğru. K 30 Newton, L 15 Newton'dur. 3. Dinamometre en fazla 5 tane K cisminin kuvvetini ölçebilir. K cismi 30 Newton'du. 30 Newton çarpı 5 eşittir 150 Newton'dur. Dolayısıyla dinamometrenin ölçebileceği maksimum değer de 150 Newton'dur. O halde en fazla 5 tane K cisminin kuvvetini ölçebilir. Doğru. Cevabımız D şıkkıdır. Buzlanmış olan yolların kayganlığının artması araba sürücüleri için kış lastiği zorunluluğu uygulamasına uyulması gerektiğini gösterir. İnsanlar kaldırımlarda daha güvenli yürüyebilmek için ayakkabıların alt kısımlarının kauçuktan yapılmış, pürüzlü ve yere iyi tutunabilenleri tercih etmelidir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Kış lastiğinin pürüzlü olması buzlu zeminde araçların kaymasını engelleyebilir. Doğru. Çünkü yukarıda verilen ifadeye de baktığımızda buzlanmış olan yolların kayganlığının artması araba sürücüleri için kış lastiği zorunluluğunun uygulamasına uyulması gerektiğini göstermekte. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. 2. Buz tutmuş yolda tabanı pürüzlü olan ayakkabı giyilirse kayma riski artar demiş. Hayır. Buz tutmuş yolda tabanı pürüzlü olan ayakkabı giyilirse sürtünme artacak ve böylece kayma riski azalacaktır. Yanlış. Çünkü yukarıda da verilen bilgiye baktığımızda insanlar kaldırımlarda daha güvenli yürüyebilmek için ayakkabıların alt kısımlarının kauçuktan yapılmış pürüzlü ve yere iyi tutunabilenleri tercih etmelidir diyor. Dolayısıyla ikinci ifademiz yanlıştır. 3. Kaygan yüzeylere temas eden cisimlerin pürüzlü olması hareketin kontrol edilmesini kolaylaştırır. Doğru, çünkü pürüzlü olduğunda sürtünme artacak ve böylece hareket daha kolay kontrol edilecektir diyoruz. Doğru. Cevabımız yalnız 2 B şıkkıdır.
Merdivenlerden inenlerin veya çıkanların kayıp düşmesini engellemek için merdiven basamaklarına kaydırmaz bantlar takılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde amaç verilen örnektekine benzerdir? Burada kaydırmaz bantların takılmasındaki amaç sürtünmeyi artırmaktır. A şıkkına baktığımızda valizlere teker takılması sürtünmeyi azaltmaktır amacımız. Yanlış. B. Motora yağ konulması sürtünmeyi azaltmak. Yanlış. C. Kışın araç lastiklerine zincir takılması sürtünmeyi artırmak amaçlanmıştır. Doğru. Yukarıdaki örnekle aynıdır. D. Tahta yüzeylerin cilalanması da sürtünmeyi azaltmaktır amaç. Yanlış diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Sürtünme kuvveti ile ilgili yapılan uygulamalardan bazıları verilmiştir. Buna göre bu uygulamaların sürtünme kuvvetini artırıcı ve sürtünme kuvvetini azaltıcı olarak gruplandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? 1. Bisiklet zincirinin yağlanması sürtünme kuvvetini azaltıcı özelliktedir. Dolayısıyla 1. Sürtünme kuvvetini azaltıcı diyoruz. 2. Merdivenlere kaydırmaz halı serilmesi sürtünme kuvvetini artırıcı özelliktedir. 2. 3. Suya atlarken ellerin birleştirilmesi. Suya atlarken ellerin birleştirilmesi suyun direncini yani sürtünme kuvvetini azaltmak içindir. Dolayısıyla azaltıcı etkisi vardır. 3. 4. Kış aylarında araç lastiklerine zincir takılması sürtünme kuvvetini artırıcı etkisi vardır. 4. Artırıcı diyoruz. 5. Valizlerin altlarına tekerlek takılması sürtünme kuvvetini azaltıcı etkisi vardır. 5. Azaltıcı diyoruz. 6. Haltercilerin halteri kaldırmadan önce ellerine pudra sürmesi de sürtünme kuvvetini artırarak halterin ellerinden kaymasını engellemiş olacak. Dolayısıyla sürtünme kuvvetini artırıcı etkisi vardır. 6 diyoruz. O halde hepsinde altı çizili olan şıkkımız B şıkkıdır. Hava direncinin etkisini gözlemlemek için özdeş bilyeleri kullanarak aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Bilyeleri aynı yükseklikten ayrı ayrı serbest bırakarak yere ulaşma sürelerini ölçüyor. Bilyelerin yere ulaşma süreleri arasında M büyük K büyük L ilişkisi olduğuna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Özdeş bilyeler kullanılmış. Baktığımız zaman görsele K'da daha küçük paraşüt, M'de ise daha büyük paraşüt kullanılmıştır yüzey alanı. Dolayısıyla M'deki paraşüte etki eden hava direnci daha fazla olacak. Çünkü yüzey alanı daha fazla paraşütün. K'daki paraşüte etki eden hava direnci ise M'ye göre daha az olacaktır. Çünkü K'nın asılı olduğu paraşütün yüzey alanı daha küçüktür M'nin asılı olduğu paraşütün yüzey alanına göre. O halde birinci ifadeye bakalım. Paraşütün genişliği arttığında hava direncinin büyüklüğü de artar. Doğru ve böylece M daha uzun sürede aşağı inecektir. Doğru diyoruz. 2. L cismine hava direnci etki etmemiştir diyor. Hayır, L cismine de hava direnci etki etmiştir. L'nin yüzey alanına etki edecektir. Fakat L'de paraşüt olmadığından dolayı hava direnci daha az olacaktır. 3. Bir cisme paraşüt bağlayıp serbest bırakılırsa cismin daha güvenli iniş yapması sağlanabilir. Evet, bir cisme paraşüt bağladığımız zaman hava direnci artacaktır. Dolayısıyla daha güvenli bir iniş yapması sağlanacaktır. Doğru. Cevabımız 1 ve 3 B şıkkıdır. Özdeş 1 ve 2 numaralı bilyeler sürtünmesiz özdeş eğimli düzeylerin aynı yüksekliğinden serbest bırakılıyor. 1 numaralı cisim K zeminde 20 cm, 2 numaralı cisim ise L zeminde 40 cm yol aldıktan sonra durduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Yukarıda verilen bilgide özdeş 1 ve 2 numaralı bilyeler sürtünmesiz özdeş eğimli yüzeylerin aynı yüksekliğinden serbest bırakılmıştır. Dolayısıyla baktığımızda burada K zemininde 20 cm yol almış, L zeminde ise 40 cm yol almıştır. O halde L zemini K zeminine göre daha kaygandır diyebiliriz. A şıkkına bakalım. K zemini L zeminine göre daha pürüzlüdür. Doğru. Çünkü K zeminde daha az yol almış, L zeminde ise daha fazla yol almıştır. O halde K zeminde sürtünme daha fazla olacak. Yani pürüzlülük daha fazla olacaktır diyoruz. B şıkkına bakalım. K zemini çakıllı yol ise L zemini mermer olabilir. Ne demiştik? K zeminde daha kısa yol aldığından dolayı K zemini L zeminine göre daha pürüzlüdür. Dolayısıyla çakıllı yol mermer yola göre daha pürüzlü olacaktır. Yani sürtünme daha fazla olacaktır. Doğru. C. K zeminine yağ dökülüp 1 numaralı cisim tekrar serbest bırakılırsa cisim 40 cm yol alıp durabilir. Doğru. Çünkü yağ döküldüğü zaman sürtünme azalacak ve dolayısıyla daha fazla yol alacaktır. Doğru. D. L zemini K zeminine göre cismin hareketine daha fazla zorluk göstermiştir. Yanlış. Çünkü L zemini daha kaygan, K zemini ise sürtünme daha fazla olduğundan dolayı cisim daha az yol almış. L zeminde ise sürtünme daha az olduğundan dolayı cisim daha fazla yol almıştır. O halde L zemini K zeminine göre cismin hareketine daha az zorluk göstermiştir diyeceğiz. Yanlış. Cevabımız D şıkkıdır.
Özdeş cisimlerin aynı dinamometrelerle P, R ve S yüzeylerinde hareket ettirildiğinde dinamometrelerde okunan değerler verilmiştir. Dinamometrelerde okunan değerler incelendiğinde 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Baktığımız zaman özdeş cisimler aynı dinamometrelerle farklı yüzeylerde hareket ettirilmiştir. Dolayısıyla K yüzeyinde 30 Newton'luk bir kuvvet, L yüzeyinde 15, M yüzeyinde ise 20 Newton'luk bir kuvvet harcanmıştır. O halde sürtünmenin en fazla olduğu yüzey K yüzeyi olacaktır. K yüzeyinde sürtünme en fazla, daha sonra M yüzeyinde, daha sonra ise en az L yüzeyinde olacaktır. Çünkü en az kuvvet L yüzeyinde harcanmıştır. Sürtünme arttıkça uygulanan kuvvet artacaktır. Birinci ifadeye bakalım. K yüzeyi L yüzeyine göre daha pürüzlüdür. Evet, doğru. 2. L yüzeyinin sürtünmesi M yüzeyinin sürtünmesinden fazladır demiş. Yanlış. 3. K yüzeyi mermer, M yüzeyi halı olabilir demiş. Hayır, K yüzeyinde sürtünme daha fazla olması gerekiyor. Yani pürüzlülüğün daha fazla olması gerekiyordu. Yanlış. Cevabımız yalnız bir A şıkkıdır.